Bursa'da Ördekli Kültür Merkezi'ndeyiz. Buranın en meşhur çayı Osmanlı çayını deneyimlemeye geldik. Osmanlı çayımız geldi. Fincan içerisinde. Tanıdık bir koku var. Bu kokunun ne olduğunu çıkartamıyorum ama güzel bir koku. Osmanlı çayı bu şekilde içilirmiş. Şöyle ballarımız var. Şöyle bal. Ondan sonra heh, şu şekil açtık. Sonra fincanımıza karıştıracağız. Bunu keselim ve yaptık farz edelim. Şimdi eski Osmanlı beyleri gibi arkamıza yaslanıyoruz bu güzel tarihi mekanda. Çok güzel.